Arkadaşlar herkese hayırlı sabahlar. Şimdi piyasalar bayağı bir hareketli. Bitcoin tarafındaki %10'a yakın düşüşler, oradan tepkiler, özellikle dolar tarafında yavaş yavaş bir toparlanma ve ne yazık ki son 3-4 günden beri en çok revaçta olan hisse senetlerinden biliyorsunuz sasa ile ilgili yorum yapmaya çalışıyoruz. Çünkü genelde herkes pazarlarken bir hisse yukarı giderken onu güzel güzel böyle pazarlarken herkes ortada var. Ama hisse taban taban yatırımcısına 2 günde 3 günde %30 kaybettirince, insanların ocağına incir ağacı dikilince kimse ortaya çıkıp sasa yorumu yapmıyor. Biz o kardeşlerimize de zamanında bize arkadaşlar bakın fiyatlar çok şişti dikkat edin derken bize kızan kardeşlerimizin şimdi gene yanındayız. Çok bir şey fark etmiyor. Bizim için önemli olan tek şey şu: yatırımcının mağdur olmaması. Herkes para kazansın ama mağdur olmasın. Yani elindeki birikim gitmesin. Bizim derdimiz bu. Sasa'ya da biraz bakacağız. Bitcoin'e bakacağız. Dolara bakacağız. Altına bakacağız. Şimdi bir komple bir geçeceğiz. Özellikle dolar tarafında biraz bir sanki bir 7.25'lere doğru bir atak başlama ihtimali gelen tabii haber akışına göre var gibi duruyor. Ona bir bakacağız. Şimdi şöyle bir grafiklere hepsine bir bakalım arkadaşlar. Ondan önce çok fazla gelen bir soru var. Bu b4thenews.com eğitim sitesindeki hazır eğitim video setleriyle ilgili. Arkadaşlar buradaki video eğitim setlerini istediğiniz kadar izleyebiliyorsunuz. Bunun bir zaman süreci yok. Burada 3 tane ana eğitim var. Full. O yüzden istediğiniz kadar izleyebiliyorsunuz. Artı istediğiniz zaman tekrar bir online eğitime de canlı olarak katılabiliyorsunuz. Çok fazla bu konuyla ilgili soru var. Herhalde başka bilmiyorum, eğitim sitelerinde muhtemelen belli bir zaman kısıtlaması koyuyorlar. Arkadaşlar bizim asıl işimiz finansal piyasalardan para kazanmak olduğu için eğitimi hakikaten çok istek üzerine ve keyif üzerine yapıyoruz ve 1,5-2 yıldır hakikaten çok fazla şey yaptık. Çok fazla insana dokunduk. Allah'a şükürler olsun. Biz şunu çok iyi biliyoruz ki 9-10 saatte bir insan bir işi öğrenemez. Dolayısıyla sizler öğrenmek istediğiniz sürece bizim kapımız her zaman açık. Zaten eğitimden sonra da desteklemeye devam ettiğimiz için hani işte hocam eğitim işte kayıtları ne kadar süre izleyebiliyoruz gibi bir şey yok. Bu sizin hayatınız boyunca bir kitap gibi devamlı elinizin altında duracak bir arşiv olacak. Buna emin olun. 6 ay sonra bile dönüp izlediğiniz zaman o kayıtları yeni yeni şeyler öğreneceksiniz. Çünkü hakikaten biraz bizim eğitim tarzımız, katılan arkadaşlar bilir, birazcık farklı. Tamamen bir trader'ın, tamamen bir para kazanmanın nasıl olduğu, bunun psikolojisinin ne olduğu üzerine yapılan bir eğitim olduğu için çok çok farklı şeyler var. Şimdi baktığınız zaman Dolar TL'de uzun zamandır şu 20 günlük ortalamanın üzerine oturamıyorduk. Ve son 3-4 gündür biliyorsunuz şurada bir dip çalışması yaptığını ve işte RSI tarafının bir aşırı satımdan dönümünü konuşmuştuk. Tabii şimdi 20 günlük ortalamanın üzerine oturduk. Tabii burası tepki verince bakın gram altında tepki verdi. Şimdi buradaki hareket şu 7.25'lere kadar, 7.25 hatta şuradaki 7.33 arkadaşlar, 7.25-7.30 bantlarına kadar bir tepki çok olası ve çok normaldir. Bakın çok olası ve çok normal. Yani şunu demiyorum. Arkadaşlar haydi bakalım dolar koptu gidiyor Allah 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 diye bir şey yok. Bir tepki, yani o 8.60'dan beri düşen doların bir tepkisi 7.25-7.30'lara kadar olabilir. Tabii bunun olması için biraz haber akışı gelmesi lazım. Yani Türkçesi şu, bundan sonra gelebilecek her türlü olumsuz haberlerde dolar TL yukarı doğru istekli, 7.25-7.33'lere doğru istekli olabilir. Gelebilecek olumlu açıklamalarda da tekrardan 7'li bantlara doğru çekilebilir. Ve tabii ki işi döneceğiz dolanacağız işte Mart'taki ABD'li görüşmelere. Burada ben tekrar ediyorum, çok sert bir yaptırım çıkma ihtimali ben hiç göz ardı ediyorum. Zaten piyasada göz ardı ediyor. Sürtüşmeler olacaktır. Dolayısıyla 7.25-7.33'lere doğru bir tepki ileriki zamanlarda çok normal ve olasıdır. Ama olumlu senaryolarda da 6.90-6.70 bantlarına geri tekrar çekilme ihtimali de yüksektir. Tabii bunu hala yurt dışı konjonktür de dahil. Yani yurt dışı piyasalarda nasıl bir gelişim var. Ama hani bana çok, ben 7'li seviyelerin altında bir doların Türkiye gerçeğiyle çok bağdaştırıcı olduğunu düşünmüyorum. Dolayısıyla oralardan yapılacak maliyetlenmelerinde insanlara para kaybettireceğini düşünmüyorum. Şimdi dolar TL'nin seans içi grafiğine geldiğiniz zaman günün önemli noktalarında işte 7.11.60'larda önemli bir direnç yaptığını görüyoruz. Bugün 7.11.60 önemli bir direnç olacak. 7.05 ilk önemli destek. Aşağıda 7'li bantlar çok önemli destek artık. 7.11.60'ın üzerinde 7.14.70 ve 7.17.70'lere doğru bir hareket olacak mı? Şu hareket 7.25'e kadar uzayacak mı arkadaşlar? Bütün gözümüz burada olacak. Altın fiyatlarında bir toparlanma geldi. Tam söylediğimiz rakam 1816. Altının devam etmesi için şu 1816-1819 bölgesini, satıcılı bölgesini geçip 27 ve 34 bantlarına doğru bir hareket yapması lazım. O yüzden izleyeceğimiz nokta 1816 ve 1819. Geri çekilmelerde 1790'ın da arkadaşlar üzerinde kalmalı. Bitcoin tarafına geldiğiniz zaman çok sert hareketler var. 2 gün önce özellikle şurada arkadaşlar biraz dikkatli olmak lazım. Bir kar satışı gelebilir diye uyarımız vardı. 45 binlere kadar gevşedi. Buradan tepki verdi. Bakın 58 bin, 45 bin. Yani dalga boyları çok büyüdü. Ama kısa vadede baktığımız zaman Şu nokta 45.200 45.000 bandı Bitcoin'de çok önemli bir maliyetlenme oldu. Buranın altında olmadığı sürece işte tekrar şu 54 binlere doğru belki bir tepki yapabilir ama 45 binler Bitcoin'de kırılmamalı arkadaşlar. O yüzden Bitcoin yatırımcısının 45 binlere çok ama çok dikkat etmesi lazım. Diğer önemli bir enstrüman şu anda insanların çok fazla gözünün kulağının olduğu bölge sasa bölgesi. Ciddi anlamda sert bir hareketten sonra gelen kar satışları ve taban taban tahtanın aşağıya inmesi ne yazık ki ve yatırımcının çok ciddi anlamda yani şöyle söyleyeyim, 4 gün önce 35 binden bunu alıp da 54 bine gittiğinde satmayan adam kendini kar ettiğini zannediyordu. Parasını geri bıraktı. 50 bin liralardan bu kağıt 200-300 lira olacak diye. Yani şimdi bakın, insanları çok salak zannediyorlar ama ne yazık ki çok fazla salak var. 50 bin liradayken bile hani ya hani biraz yükseldi ama buradan alan bile 200-300 liraya satar bunu derseniz insanlara, insanlar 50 bin liradan bile işte alır. 54 bin liradan sasa alır. Peki bu adam 54 binden sasa aldığında 35 bine geldiğinde, yani parasını %30 kaybettiğinde nasıl bir davranış içerisine girer? Sabredelim, sabredelim. Sen de paranın üçte birini kaybettiğinde bak bakalım sabredebiliyor musun, uyuyabiliyor musun? Arkadaşlar o yüzden bu tip yorum yapan, borsanın ne olduğunu bilmeyen, bakın geçen sene bütün hisseler yükseldi. Yani sadece sasa yükselmedi. Hani diyorlar sasa sasa sasa. Bir sürü hisse 1'e 8, 1'e 10 kazandırdı. Bütün İMKB ve bu hisseler de çok kötü bir durumda şu anda. Yani şöyle, ederinin çok çok üstünde. Kaldı ki hep söylüyorum sasa hakkında yorum yaparken, sasa Türkiye'nin en iyi şirketlerinden bir tanesi. Ama her şeyin bir fiyatı var. Bakın dünyada şu anda Tesla örneğinde olduğu gibi dünyanın en büyük şirketlerinden biri oldu. Ama o kadar ederi var mı? Yok. Ama bu iş tamamen para giriş çıkışı ile ilgili. Oyuncu giriş çıkışı ile ilgili, spekülatörün girip çıkması ile ilgili. Ve şimdi ne yazık ki sasa geri geliyor. Sasa peki nereye geri gelir? Özellikle hafta sonu yaptığım yayında 35 bin lira doğru gelmesinin çok normal olduğunu, bunu göze almanız gerektiğini söylemiştim. Şimdi işler daha da kötü oldu biraz. Yani buralarda da durmuyor ne yazık ki. Yani burada tabii diyoruz ya, oyuncunun ne yapacağı, ne kadarlık bir mal olduğu, ne olduğu çok önemli. Yani burada artık 34 bin ve 30 bin bölgelerinin, 34 bin ve 32 bin bölgelerinin, yani şu bölgenin tutması lazım. En azından şu 32 zaten burada başladığı yerde hareketin 29 binler, 32 bin ve 29 bin. Yani buralardan bir tepki artık gelecektir diye düşünüyorum veya umut ediyorum. Ama tekrardan yukarı doğru hareketlerde de arkadaşlar satıcı gelecektir. Yani ileriki günler Sasa için hakikaten çok ama çok hareketli ve biraz tatsız. Yani şu anda çünkü orası bir serseri mayın gibi. Yani ne olacağı belli değil. Herkes biraz böyle bir paniklemeye başladı. Yani kimin nereden mal satacağı çok belli değil. Çünkü herkes çok kârda olduğu için büyük oyunculardan bahsediyorum. Tabii gene ufaklardan bahsetmiyorum. Ufaklar para kazandığını zannetti ama 3 günde gerisin geriye geldi. O yüzden birazcık daha arkadaşlar muhtemelen dikkat edeceksiniz. Toparlarsak eğer dolar TL'de biraz biraz bir toparlanma, 20 günlük ortalamanın üzerine taşındığını yavaş yavaş görüyoruz. Altın fiyatları bir tepki verdi. Gram altında dolarla beraber güzel bir tepki verdi. Ama ons altının devam etmesi için birazcık daha 1819 bölgesinin üzerine atması lazım kendini. Bitcoin tarafında da dalga boyları çok büyüdü. Çok sert hareketler oluyor. Haber akışları var. Ama gene de yani 1'e 4, 1'e 5 gitmiş bir enstrümanın düzeltmesine göre gene hakikaten yani iyi, orada bir furya, bir sıcaklık var. Ama tabii bu seviyelerden artık işte bir 100 bin dolar, 150 bin dolara gider mi? Hakikaten bunun yorumunu yapmak çok fazla analize değil, tamamen oradaki para babalarının karar vereceği bir iş arkadaşlar. Analiz bir yere kadar geçerli olur. Bir yerden sonra realiteyi kaybetmeye başlar. Çünkü işte grafiği para çizer. Paranın da oyuncunun da ne yapacağını bilmek arkadaşlar biraz müneccimlik ister. Bizler mantıklı yorumları yapabiliyoruz ama enstrümanlarda mantık dışı hareket olmaya başladığı zaman bizim de elimiz ayağımız bağlanıyor. Sadece hani ya ben buna buradan girmem demekle yetinebiliyoruz. Onun dışında çok fazla bir yorum yapamıyoruz. Dediğim gibi çünkü müneccim değiliz. Her şey bir yere kadar analiz edebiliyorsunuz. Dediğim gibi inşallah keyifli bir gün olur diyelim. Yalnız bu aralar 2021 yılında hep uyarıyı yapıyordum. Piyasalar çok sertleşecek. Daha da sertleşecek. O yüzden lütfen akıllı, kaldıraçsız, kumarsız, paranız kadar paranızı da 3-4 enstrümana bölerek işlem yapmaya çalışın diyeceğim. Ama tabii çoğunuz yapmayacak. Çünkü hepimiz bir an önce zengin olmaya çalışıyoruz. Değil mi? Köşeyi döneceğiz. Sonra bir bakıyoruz ki o köşe elimizde kalmış. Elimizdeki avcumuzdaki de gitmiş. İşte köşeyi döneceğim değil, akıllı başlı sermayemize sahip çıkacak.
Az kazanacak, az kaybedecek, başınızı ağrıtmayacak. Ha, kumar mı oynamak istiyorsun kardeşim? O zaman yapacak bir şey yok. Ters olduğu zaman da ağlamayacaksın. Yani böyle ağlamayacaksın. Çünkü öyle. İnsanlara bakıyorum. Adam bütün kumar gibi oynamış, yatırımını yapmış. Ondan sonra para kaybedince de ağlıyor. Niye ağlıyorsun? Abi ben ne yaptım? İşte ben ne yaptım? Biz söylerken anlamıyorsun. Ne diyor bu herif diyorsun. Parayı kaybedince ulan herif doğru söylüyormuş diyorsun. Hayat, tecrübe. Hepimiz geçiyoruz bu yollardan. Ama pembe rüyalara çok fazla arkadaşlar inanmayın. Emeksiz, emeksiz para yok. Kolay para yok. Kolay peynir fare kapanında bekliyor. Siz o peyniri biraz yiyeceğim derken kafanıza birisi yapıştırıyor. O yüzden lütfen sermayenizi bilerek, hayatta <clears throat> neyi riske atacağınızı bilerek yatırım yapın. Bakın, neyi riske atacağınızı bilerek yatırım yapın. Kumar işlerine girmeyin. Kolay gelsin.